Saygıdeğer müşterilerimiz, Kahya Halıcılık'tan hayırlı günler diliyoruz. Bugün size gerçekten kendi tarzında kalite olarak çok güzel, fiyat olarak da çok uygun ürünler göstereceğiz. Şu an az önce görmüş olduklarınız bambu halılar. Bunlar şu an bambu, triko, akrilik halı, şu an bambu, ipek halıdan, ipek halı markası İpek Mekik. Evet, bunlar triko, akrilik ve bambu halılarımız. 1300 lira fiyatları. Bu görmüş olduğunuz halılar da yine ipek halının, bu tümü ipek halıdan gayet kaliteli salon halıları. Bakın bunlar 825 lira. Çok kalite yumuşak halılar şu anki görmüş olduğunuz halılar. Yine ipek halının yeni sezon ürünleri. Bunların 6 metrekareleri, 4 metrekareleri, 2,5 metrekareleri mevcuttur. Herhangi birini tüm Türkiye gönderimimiz var. Ekran resmini alarak bize atarsanız telefondan da size bilgi verebiliriz. E, istediğiniz ürünü bilgisini alır, kalitesini öğrenirsiniz ama bunlar gerçekten çok kaliteli. Bakın tekrar görüyorsunuz. Bakın yumuşacık. Kalitesine güvenerek alabilirsiniz. Fiyat olarak da muadillerinden en azından %30, %40 aşağıdır. Bakın görüyorsunuz bunlar kaliteli halılarda yumuşacık zemin, taban. Evet.
Kemal abi, onu bir katlar mısın Kemal abi? Şöyle bir yumuşaktın şey bir öyle değil. <laughs> Öyle. Heh, bakın. Halıya bakın. Bakın halı. Heh. Yani bu her halı bu şekil olmaz. Gayet bakın yumuşacık, kaliteli. Öyle toplanma şeyde yapmaz yani yumuşaktır diye. Kahya Halıcılık, Madanoğlu Ortaokulu karşısı. Telefon 419 0506 Akyazı. WhatsApp sipariş ve irtibat telefonumuz 0534 314 21 05. Hepinize hayırlı günler dileriz. İpek mekik halı çeşitleri, Karmen halı çeşitleri, saray halı, özel ebat halı çeşitlerimiz hepsi mağazamızda mevcuttur. İyi alışverişler, hayırlı günler, sevgiler, saygılar.